Bakalım gözünüzün önüne ne görüntüler gelecek Mehtap Hanım.
Hemen ilk böyle iki kanatlı bir pencere geldi ve ben bu pencereden dışarı baktım. Ama pencerenin açılması gereken şeyi yok, kulpları yok.
Ve bu arada Hikmet abi hoş geldiniz.
Hocam iki saniyenizi rica ediyorum, hemen geliyorum.
Tamam, tamam. Hikmet abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
Hikmet abi biz bu arada bir kanallık yaptırıyoruz Mehtap Hanım'a. Mehtap Hanım'a yaptırdığımız kanallık şu. Odysseus bir bilgi almak ister. Bu bilgiye nasıl ulaşacağını bir süperistine sorar. Süperist de der ki ben bunun sana... Neyse. Şimdi Mehtap Hanım geldi. Mehtap Hanım kanallık yapsın. Sonra size hepsini anlatırız. Hikmet abi hepsini size anlatırız.
Evet hocam.
Ve Mehtap Hanım lütfen gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarınız.
Bir pencere, iki kanatlı pencere görmüştüm. Ben buradan dışarı bakmam gerekiyor ama öyle açıp kanatlarını açacağım, kulpları yok. Nasıl açacağımı düşünüyordum ki dağıldım şimdi tekrar. Nasıl açacağım bunu bilemiyorum ki. Ve oda böyle loş. Çok aydınlık bir odada değilim. Bir kapalı bir yerdeyim ve sanki sadece buradan dışarı bakabiliyorum. Öyle bir şey var.
Tamam. Hep anlatın bize lütfen.
Bu pencereyi herhalde böyle itip açmam lazım. Yani kulpu yok. İteceğim, iteceğim, açacağım herhalde. Öyle bir içimden öyle bir şey geldi. Evet, ittirdim şimdi. Ha, evet, aynen böyle açılıyormuş. Üstüne böyle bastırınca aşağıya doğru indi camlar. Ve ben dışarı bakıyorum. Dışarısı çok çok yukarıdayım ama sanki böyle kartal şey gibi, kartal yuvası gibi bir yerdeyim ve aşağıya bakıyorum. Aşağıda ağaçlar var. Çeşit çeşit ağaçlar var. Meyve ağaçları var. Çam ağaçları var. Hep ağaçlar var burada.
Buradan inmem lazım. Nasıl ineceğim? Herhalde ağaçlarla ineceğim. Ağaçlarla ineceğim, aşağı inmem gerek. Çünkü çok yüksekteyim. Biraz da soğuk burası.
Hı.
Ağaçlarla aşağıya doğru, ağacın dalından şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bir ağaçtan diğer ağaca. Ve aşağıya doğru iniyorum şimdi. Bir sanki bir su birikintisi var hocam. Ama böyle şey büyük bir birikinti. Göl değil. Ama büyükçe bir su birikintisi var.
Hı.
Burayı geçmem lazım. Böyle hep bir yerlere gitmem lazım ama hep sanki önüme bir şeyler çıkartılıyor. Yani bunu da aş, bunu da aş gibi böyle bir yerden gidiyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama şimdi bu birikintiyi muhtemelen öyle ayaklarımla geçeceğim herhalde. Çok derin olmasa gerek.
Evet.
Yok, derinmiş.
Hı.
Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim diye sordum ve nasıl geçeceğim diye sorduğumda böyle parlak bir bitki yanımda belirdi. Bir bitki bana cevap verecek. Böyle şey. Üstünde gözü var sanki. Canlı gibi ama bitki. Böyle ilginç. İlginç bir bitki. Böyle gövdesi parlak.
Hı.
Kökleri bile dışarıda ama kök gibi değil, böyle yumru gibi.
Hı hı.
Suyun üzerinde tek gözü varmış gibi bir böyle bitki bana cevap verecek. Burayı nasıl geçeceğim diye.
Hı. Siz çok iyi bir kanalsınız. Lütfen bu güzel anlatımla devam edin.
Bitki gözü var gibi dedim ya, evet, gözünü alıp <laughs> gözüme koymam gerekiyor. <laughs> Çok hoş.
Ha.
Böyle masal gibi oldu. Ama öyle sanki o bitkinin o üstündeki göz gibi olan taç yaprağıydı ama o. Onu ben alıp gözüme koyacağım. Öyle göreceğim şeyi. Burayı nasıl geçeceğim, gölü nasıl geçeceğim. Biraz da çekiniyorum yani. Ama alayım.
Hı.
Evet, gözüme sağ gözüme tek bir tane zaten. Sağ gözüme onu koydum ve önümdeki su yok oldu ve buradan böyle yürüyerek geçiyorum. Biraz önce su vardı ve bunu gözüme koyduğum zaman o suyu geçtim. Geçtim, hiçbir şey yok şu anda. Şu anda gitmem gereken yere yürüyorum. Yol çok temiz.
Bu şeyi çıkartsam acaba böyle temiz görecek miyim diyorum. Ya gözümdeki o bitkinin gözünü. Bitkinin gözü yani bu çok ilginç bir şekilde bana göz oldu.
Hmm.
Görüyorum. Bitkinin gözünü çıkarayım.
Hı.
Acaba ne göreceğim? Evet, bitkinin gözünü çıkardığımda hakikaten düz yol şimdi çok kayalıklı ve sivri kayalarla dolu bir yol oldu. Biraz önce çok rahat.